Portakal almaya geldim yine. Doruğundan koparıp alıyorum. Bir tane daha koparayım. Hop. Portakalları topladık önceden. Üç buçuk kilo geldi. Dört kilo olması gerekiyor. Dört kilo alacağız. O yüzden dört şey daha aldım. Bahçede kalmamış artık. Satmayacağım diyor teyze.
Yüz kiloydu pişmiş ne kadar acı olursa olur. Hiç sormadım.
Nerede yapmış? Bak gene benim arkadaşım gene buldu.
Yakından şuradan buldum.
Ha? İyi sen. Koy koy koy.
Kaç kilo gelirse hepsini de bağlayıp dursun burada. Ümit geçerken alırız.
Yok be, gideriz oraya.
Bunları taşımayayım.
Araba.
Niye taşıyor?
Hemen şurada ya tenis kortu.
Taşıyacak mı?
Gideriz oraya doğru.
Tamam taşı.
Ben taşırım, bir şey olmaz.
Ne geldi bunu bilmiyorum artık, sen bak.
Hepsini de koydum değil mi? Kaç kilo gelmiş bakayım.
Yaşlar gittik sıra. Bugünümüze şükür ama.
Dört buçuk olmuş. <laughs> Dört buçuk. O dört. Hesapla. Yeter artık. Herhalde.
Hmm, yeter ya.
Beş, beş kere sekiz, kırk.
Dört olsun dedim yine geçti. <laughs>
Sen ötesini verisini konuşma. Fazlasını ben almıyorum. O benden hediye olsun.
Teşekkürler.
Bak sonunda gene kısmetmiş. Hiç kalbini bozmayacak insan.
Anta Antalya'da komşu edinmişsin diyorlar bana. <laughs> Ben
E, senin bu iyi niyetinden ileri geliyor biliyor musun? İnsanlarla anlaşabilmek kimisi.
Var şeyde de orada da var, oturduğumuz yerde de bu demin beraber çay içtik, orada da var komşum.
Ha? Oo.
var da onun şey portakal bahçesi yok.
<laughs> Ama biz
<laughs> Şey var, bahçesinde turunç var, dut var.
Hı.
Oradan dut yemeye gidiyoruz.
Ama şöyle bir durum var. İnsan yani portakalmış, şuymuş, buymuş, bahane mesela ben siz böyle geçiyorsunuz.
Tabii.
Burada oturuyor da biri bir yere mi gidip geliyor diye o gün bile dedim nasibe bak. Siz girdiniz iki konuştuk.
Seni de göstereyim de sonra ismini de yazayım ben unutmayayım.
Zeynep diye yazın.
Zeynep soy ismin?
Soy ismim Belin.
Zeynep Belin. Teşekkür ederim. Antalyalı komşu.